Bir insanda tanımadığı şeyi göremez insan. Diğeri tanıdığı şeyi görür. O yüzden hırsız herkesi hırsız sanır. Yalancı herkesi yalancı sanır. Dürüst olan herkesi dürüst sanır. Dolandırıcı <laughs> herkesi dolandırıcı sanır. Pazarlamacı herkesi pazarlamacı sanır. Asla inanmaz hele pazarlamacıysa. Saf olan saftirik herkes öyle zanneder. <laughs> Kıssadan hisse. Hiç kimse diğerinde bilmediğini tanıyamaz. Sadece kendinden bildiği şeyi tanır. Dolayısıyla vicdan, senin işin çok zor kızım. <laughs> Sen uzaylı olmaya mahkum.